Merhaba arkadaşlar, bugün sizler için Şubat ayının ilk anketini derledik. Anket bize aittir, iyi seyirler. Anketi yaptığımız seçmenlerin dağılım oranı, %8'i ilk kez oy kullanacak. İktidar Partisi ile başlayalım, AK Parti 7 puanlık bir düşüş yaşayarak, %36,6'ya gerilemiş. AK Parti'nin oy yoğunluk haritası, iç kesimlerde üstünlüğü var. CHP ile devam edelim, ana muhalefet 1,5 puan daha büyüyerek %24,1 olmuş. CHP'nin oy dağılım haritası, sahil şeridinde üstünlüğü var. Kanala abone olmayı unutmayın. İYİ Parti ise oyunu en çok arttıran parti durumunda, 4,8'lik büyüme yaşamış. İYİ Parti'nin oy dağılımı. Batı Akdeniz ve Orta Karadeniz'de üstünlüğü var. HDP %1,7 oy kaybetse de hala barajın üstünde. HDP Güneydoğu'da birinci parti konumunda. İktidar ortağı MHP'de düşüşte, %7,9'a gerilemiş. MHP'de İç Anadolu'dan oy alıyor. Yeni kurulan DEVA Partisi hızlı bir başlangıç yapmış durumda, %3,3 seviyesinde. Babacan'ın memleketi Kayseri'de DEVA'ya destek mevcut. Davutoğlu'nun partisi de Babacan'ı takip ediyor, %2,1. Gelecek Partisi daha çok muhafazakar illerden oy alıyor. Saadet Partisi düşüşte. Yeniden Refah %0,5 seviyesinde. Tüm partilerin oy oranı. Cumhur İttifakı %43,5 iken, Millet İttifakı %39,7, HDP ise %10,5. Ankete göre tahmini seçim haritası. Ankete göre olası ittifak haritası. Bu ankette tüm muhalefet, bir kabul edilmiştir. İzlediğiniz için teşekkürler, vaktiniz güzel geçsin.